Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde Türkçe konularımızdan olan atasözleri ve deyimler konumuzu işliyoruz. Atasözleri nedir, deyimler nedir? Bunları inceleyeceğiz sevgili çocuklar. İkisinin arasındaki karşılaştırmalara bakacağız ve tabii ki atasözü ve deyim örneklerimize değineceğiz. Deyimlerle başlayalım sevgili çocuklar. Deyimler genellikle gerçek anlam dışında kullanılır. Yani nedir bu? Mecaz anlamlı kelimeler kullanılır. Kendine özgü bir anlam taşımayan, kalıplaşmış yani değişmez söz gruplarıdır sevgili çocuklar. Bir deyim yazıldığında o deyimin kelimelerini değiştiremeyiz ve deyimler belli bir durumu anlatır. Aynı zamanda deyimi oluşturan sözcüklerin yerine eş anlamlısını da getiremeyiz sevgili çocuklar. Aslında aynı dediğimiz şeye çıkıyor. Yani deyimin kelimelerini değiştiremeyiz. Nasıl yazıldıysa, nasıl söylendiyse o şekilde devam ettirmeliyiz. Kelimelerini değiştirmemeliyiz. Ve deyimler genellikle iki veya daha fazla sözcükten oluşan söz gruplarıdır. Bir tane deyim örneğimize bakalım. 12'den vurmak deyimi. Sevgili çocuklar, bu 12'den vurmak deyince 11'den vurmak olarak çeviremeyiz veya 12'den isabet ettirmek diyemeyiz. Onun yerine ne diyeceğiz? 12'den vurmak şeklinde, bu şekilde söylendiyse bizler de bu şekilde söylemeye devam edeceğiz. Peki 12'den vurmak nedir sevgili çocuklar? Bir dart tahtasını tam 12'den vurmaktan bahsediyoruz. Hayır, burada aslında bahsettiğimiz gibi mecaz anlamda kullanılmış. Aslında bunun anlamı bir şeyi tam zamanında yaparak o işten kazançlı çıkmak demektir sevgili çocuklar. Birçok deyimimizin ve atasözümüzün anlamlarını atasözleri ve deyimler sözlüğünden de rahatlıkla bulabiliriz sevgili çocuklar. Veya burada yüzünden düşen bin parça deyimimiz. Sevgili çocuklar, yüzünden düşen bin parça dediğimizde o kişinin yüzünden parçalar mı düşüyor? Hayır, aslında burada söylenmek istenen ne? Sıkıntısını, üzüntüsünü, öfkesini, küskünlüğünü yüz mimiklerinden bizlere belli etmek. Yani mimikleriyle bizlere üzgün olduğunu göstermek. Burada şöyle diyebilir miydik? Yüzünden yerine suratından düşen bin parça diyebilir miydik sevgili çocuklar? Yüzle surat eş anlamlı ama bu şekilde söylememiz yanlış bir kullanım olurdu. Çünkü neden? Bizler deyimlerin anlamlarını ve kelimelerini değiştiremiyoruz. Bunlar kalıplaşmış değişmez sözcükler. Bu yüzden suratından düşen bin parça ifadesi yanlış bir ifade olacaktır.
Ateş püskürmek deyimine baktığımızda ağzımızdan ateş püskürmekten bahsediyoruz sevgili çocuklar. Neyden bahsediyoruz? Çok öfkelenmek, çok kızmak, kızıp kötü sözler söylemek deyiminin anlamını biz bu şekilde çeviriyoruz sevgili çocuklar. Yani yine mecaz anlamda aslında kullanılmış ateş püskürmek anlamında dediğimiz gibi çok kızdığımızda, çok öfkelendiğimizde, karşımızdaki kişi bize kötü bir şey söylediğinde kullanabileceğimiz bir deyimdir. Ve geldik atasözlerine. Atasözleri de sevgili çocuklar uzun deneyimlere, yani deneyimin bir diğer anlamı da tecrübe demek, dayanılarak söylenmiş sözlerdir. Aynı zamanda halkı ilgilendiren öğüt verici sözlerdir. Bakın buraya dikkat edelim sevgili çocuklar. Atasözlerinden bir ders çıkartırız, bir öğüt alırız. Bu yüzden atasözü diyoruz. Mesela işleyen demir ışıldar atasözümüzün anlamı ne demektir sevgili çocuklar? Bir iş yapmadan oturan kimse bildiklerini unutur ve yeteneklerini yitirir. O işi yapmayı bıraktığında o iş hakkında çok fazla deneyim sahibi olmaz sevgili çocuklar. Ama tam tersi o iş üzerinde çalışan kişi, çabalayan kişi hem daha mutlu olur hem de bilgi ve becerisini arttırdığı için, sürekli o işi yaptığı için o işle ilgili daha iyi, daha yararlı olabilir. Bu yüzden de sevgili çocuklar bu gibi durumlarda atasözü olarak neyi kullanıyoruz? İşleyen demir ışıldarı kullanıyoruz. Hatta bununla ilgili bir atasözümüz daha var. İşleyen demir pas tutmaz da yine atasözlerimizden bir tanesidir sevgili çocuklar. Peki atasözleriyle deyimleri karşılaştıralım. Sevgili çocuklar, atasözlerini gördüğümüz gibi cümle şeklinde söylerken deyimleri genellikle söz grubu olarak söylüyoruz. Atasözleri tüm zamanlar için ve herkes için geçerli öğütleyici cümlelerken deyimler anlık durumlar için kullanılır sevgili çocuklar veya sözü söyleyen kişi için geçerlidir. Ama atasözü bütün herkese hitap eder. Bunun dışında atasözü topluma öğüt verir dediğimiz gibi ders çıkarıcı niteliktedir. Fakat deyim sadece içinde bulunan durumu ifade eder, bunu bildirir ve atasözü ifade ettikleri anlam gerçektir sevgili çocuklar. Burada kullanılan kelimeler gerçekken deyimlerde kullanılan kelimeler mecaz anlamlı kelimelerdir. Bu şekilde atasözü ve deyimler karşılaştırmasını yapıyoruz. Bir tane atasözümüzün örneğine bakalım. Damlaya damlaya göl olur. Bu ne demektir sevgili çocuklar? Küçük şeyleri birike birike büyük varlıklara dönüştürebiliriz. Genellikle tutumlu olmak, tasarruflu olmak anlamında kullanılır. Para biriktirmek, küçük küçük paraları biriktirdiğimizde o toplu halde bizlere daha fazla gelir. Yani damlaya damlaya göl oluru genellikle bunun için kullanıyoruz.
Bir de deyim örneğimize bakalım. Karnı zil çalmak deyimi sevgili çocuklar. Karnımızın içinde bir zil çalabilir mi? Hayır, burada tabii ki mecaz anlam kullanılmış. Karnı zil çalmayı genellikle biz çok acıktığımızda kullanabiliriz. Bu şekilde kullandığımız bir deyimdir sevgili çocuklar. Dediğimiz gibi sayısız atasözümüz ve deyimimiz vardır sevgili çocuklar. Bunları hem internet ortamından araştırarak hem de atasözleri ve deyimler sözlüğüne bakarak öğrenebiliriz. Anlamlarını da öğrenebiliriz. Aynı zamanda bu konuyla alakalı soru ve etkinliklerimizi de yaparak mutlaka bu konumuzu pekiştirelim. Daha fazla örnek bakalım, daha fazla anlamlarına bakalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili çocuklar.